Arkadaşlar merhaba. Bugün Gordion Müzesi'ni sizlere tanıtacağım. Ankara Polatlı ilçesi Yassıhöyük köyünde bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan Gordion Müzesi, bin dokuz yüz doksanlı yıllarda eklenen depoları, laboratuvarı, görüntü ve bilgilendirme salonu, açık ve kapalı teşhiri ile Türkiye'nin önemli müzelerinden birisidir. Başta Gordion kazılarından elde edilenler olmak üzere Polatlı ilçesi civarından derlenen eserleri kronolojik olarak sergilemeye sunan müze, iki bin yılında Avrupa'da Yılın Müzesi yarışmasında finale kalmıştır. Müzede sergilenen eserler arasında eski Tunç çağından başlayarak Orta ve Geç Tunç çağı, erken Frig çağına ait çanak çömlekler, erken Demir çağına ait kabartmalı ortostatlar ve demir aletler yer alır. Dokumacılıkta kullanılan ağırşaklar, cam, mühür ve mühür baskıları, İskender sikkeleri giriş salonunda yer almaktadır. Geç Frig ve İthal seramikler ile Lidya dönemi, Helenistik dönem ve Roma dönemine ait eserler sergilenmektedir. Bunların dışında Frig yazıtlı ve baskılı çanak çömlekler, Frig mimarisine ait terrakotta parçaları yani pişmiş topraklar, çeşitli malzemelerden yapılmış eserler ile kibele kabartmaları ve figürler önemli yer tutar. Polatlı Höyük'ten getirilen ve Anadolu'nun en eski halkı olarak bilinen Hattilere ait ölü gömme şekillerini gösteren mezarlar da müzenin diğer sergileri arasında yer alır. Galat mezarı ile Frig ve Roma mozaikleri ise müzenin bahçesinde sergilenmektedir. Frig tümülüsleri Gordion çevresi geniş bir alan üzerinde milattan önce sekizinci yüzyılın son çeyreği ile milattan önce altıncı yüzyılın ortalarına kadar uzanan bir zaman dilimine tarihlenen çeşitli ölçülerdeki tümülüslerle kaplıdır. Tümülüsler Frig soyluları ve ileri gelen kişilerin mezarlarıdır. Bu tümülüslerin içinde üç yüz metrelik çapı, elli beş metrelik yüksekliği ile Türkiye'nin ikinci büyük tümülüsü olan Büyük Tümülüs muhteşem bir görüntüye sahiptir. Midas Tümülüsü'nün içindeyiz. Yaklaşık elli üç metre uzunlukta.
Gerçekten ilginç.
Fotoğrafınızı çekeyim şöyle.
Gerçekten ilginç yavrum.
Ya da şurada çekeyim şöyle. Dur orada.